Sevgili Terazi yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, bu video sizin için. Ve en baştan şunu söyleyeyim. iki bin yirmi altı yılı sizin için dengeyi koruma yılı değil, dengeyi yeniden kurma yılı. Devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz astrolojik analizlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Doğum haritanıza özel danışmanlık almak, iki bin yirmi altıyı kişisel olarak nasıl yöneteceğinizi net görmek isterseniz Astrolog Özleyiş hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelelim iki bin yirmi altıya. iki bin yirmi altı yılı Terazi burcu için herkes memnun mu sorusundan çok ben gerçekten ne istiyorum sorusunu sordurur. Bu yıl kararlar ertelenmez. Kararsızlık artık bir seçenek değildir. En dikkat çekici etki şu. iki bin yirmi altıda Terazi burcu mutlaka bir ilişkide ya da ortaklıkta net bir duruş almak zorunda kalır. Bu bir evlilik, iş ortaklığı ya da uzun süredir süren belirsiz bir bağ olabilir. Özellikle Nisan ve Ekim ayları kaderi tetikler. Bu aylarda verilen kararlar seni hafifletir. İlişkisi olan teraziler için bu yıl eşitlik sınavı getirir. Kimin daha çok verdiği, kimin sustuğu ortaya çıkar. Mayıs ve Eylül aylarında ilişkilerde ciddi yüzleşmeler yaşanabilir. İlişkisi olmayan teraziler için ise beklenmedik ama öğretici bir tanışma ihtimali vardır. Bu kişi sana neyi istemediğini çok net gösterebilir. Yeni aylar özellikle Mart ve Kasım aylarında yeni başlangıçlar getirir. İlişkiler, anlaşmalar ve işbirlikleri gündeme gelir. Dolunaylar ise uyarır. Haziran ve Aralık dolunayları fazla taviz verdin der. Para konularında iki bin yirmi altı denge ister. Harcamalar, gelirler ve ortak maddi konular dikkatle ele alınmalı. Ağustos ayı maddi farkındalık getirir. Sağlıkta bel, böbrekler ve stres kaynaklı gerginlikler hassas olabilir. Özellikle karar stresini bedene yansıtmamaya dikkat et. iki bin yirmi altı Terazi burcu için bir dağılma yılı değil, kendini seçme yılıdır. Herkesi dengelemek değil, kendinle dengede olmak kazanımdır. Bu yolculukta hepinize adaletle, huzurla ve içsel netlikle dolu bir yıl diliyorum. iki bin yirmi altının size iyi gelmesi dileğiyle.